Yasemin, disiplin kurulunda bekleniyorsun.
Tamam, geliyorum.
İçerideyim, bekliyorum.
Üzülme kızım ya. Bakarsın kuruldan bir şey çıkmaz.
Tabii canım. Bir şey olmaz belki.
Sanmıyorum arkadaşlar. Serap müdür odasında durumu açıklarken bu sefer ümitsizdi. Disiplin kurulu toplandığına göre iş ciddi. Ne yapalım? Elimden geleni yaptım. Çok çabaladım ama olmadı.
Yasemin. Hakkını helal et bacım.
Helal olsun Devrem. Ne yaptım ki?
Seni unutmayacağım Yasemin. Yemedin yedirdin, içmedin içirdin. Yemekte hep tatlıları dolmaları bana verdin. Çok sağ ol.
Afiyet olsun Hanifeciğim.
Kız, bugünkü yemek hakkını alabiliyorsun.
Neyse ben aç susuz idare ederim arkadaşlar.
Siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hem sizden hem de yıllardır hayalini kurduğum kutsal ve şerefli polislik mesleğinden uzaklaşacağım için çok üzülüyorum. Hakkınızı helal edin. Başınız sıkışırsa, bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka beni arayın, olur mu?
Kendine iyi bak Yasemin bacım.
Efendim, her şeyin başı disiplin değil mi sonuçta? Burası Django'nun ahırı değil yani.
Dingo değil mi o?
Django efendim. Sizinkisi karşının ahırı, bizimkisi Django. Sonuçta bizim davranışlarımız, kurallarımız, bu teşkilatın bir takım kuralları var. Bunlar da yasa, efendim kanun, yönerge ve yönetmelikte ayrı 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 yazılmıştır. Herkes bu kanunlara uyacak. Müdüründen, müdür yardımcısından, komiserine, başkomiserine kadar herkes en alttan en üste kadar bu kurallara uymak zorunda. Öyle değil mi başkomiserim?
Tabii ki müdürüm.
Uymayanlar uyarılacak. Bir şekilde uydurulacak yani. Öyle değil mi Tekin Bey?
Tabii ki müdürüm.
Sonuçta arkadaşım olsun, dostum olsun, erkek olsun, kadın olsun, güzel olsun, çirkin olsun hiç fark etmez. Herkes bu kurallar çerçevesinde bu okulda çalışacak efendim. Napolyon'un da dediği gibi disiplin, disiplin, disiplin. Öyle değil mi başkomiserim?
O öyle değildi ama.
Neyse neydi efendim. <clears throat> İzninizle öğrenciyi çağıralım mı?
Evet, evet.
Filiz komiserim lütfen. Bunları boşuna takmayın. Bizim de bir ağırlığımız olması lazım.
Koğuş kontrolü sırasında bu telefon dolabınızdan çıktı. Okul sınırları içinde cep telefonu bulundurmanın suç olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum müdürüm.
Bu ikinci kez tekrarlanmış. İlkinde ceza puanı almışsın. İkinci tekrarında okuldan atılacağın sana bildirildi değil mi?
Evet müdürüm.
Peki. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Ne söyleyecek efendim? Benim olmadı diyecek, yalanlayacak yani. Hiç gerek yok. Boşuna vaktinizi harcıyorsunuz şu anda. Ama tanıklar, şahitler, tutanaklar her şey ortada. Buyurun, delil var.
Vakıf müdürüm müsaade edin, öğrenci savunmasını yapsın.
Affedersiniz müdürüm.
O cep telefonu bana ait değildir.
He, babama ait çünkü değil mi? Evet. Allah Allah, dış mihraklar getirip koydu onu dolabına değil mi? Dış güçler getirdi onu bıraktı, komplocular bıraktı. Uzaylılar mı geldi, o üç parmaklı yeşil yaratıklar mı geldi koydu oraya? Bırak efendim bırak ya. Buna var ya kargalar değil timsahlar bile güler. Vallahi kuyruklarını suya vura vura lap lap vura vura ha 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 ha. Kainattaki herkes güler buna. Ben bile gülerim ben. Ha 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 ha.
Müdürüm, bu şekilde devam ederseniz kurulu terk etmenizi rica edeceğim. Lütfen.
Efendim yani her şey ortada. Resmen sizin değerli vaktinizi çalıyor öğrenci.
Tamam, tamam. Lütfen, lütfen. Filiz komiserim, bu telefonu siz dolapta buldunuz değil mi?
Evet müdürüm.
Filiz komiserim buldu ama benim konuyla yakından uzaktan hiçbir alakam yok. Oradaydım, evet gördüm. Bulduğunu bizzat ben gördüm. Çünkü bizim öğrenciyle bir gerginliğimiz var. Ben suçlu olarak zabıtlara geçmek istemiyorum. Siz aynen bunu böyle yazın çünkü ben eve gittiğimde kafamı yastığa koyduğumda huzur içinde yatmak istiyorum. Ben sorumlu değilim bundan yani.
Tamam, tamam anlaşılmıştır. Evet.
Araştırmalar ve deliller sonucunda polis okulu öğrenci yönetmeliğine göre oy çokluğuyla okuldan atılmanıza karar verilmiştir.
Her şey yolunda.